Naber? Ben AtaBey ve AtaBey'in podcastlerine hoş geldiniz. Yanımda HaxpierV,
Merhaba.
Selen
Merhaba.
ve Funky. Bugün sizlerle birlikte dağların en üstüne gidip bu arkadaşı getirmeyi başardık. Bu videodan sonra ne olacak bilmiyorum.
Bu arada dejavu yaşadım var ya.
Deja vu. You got deja vu.
Aynı şeyi rüyamda gördüm.
Volume.
Ne dağdan kaçırılmayı.
No. Neyse. Tamam. İlk önce teker teker soru soracağım. İlk önce kimden başlayalım? Taş kağıt makas yapın. İkiniz hemen.
Ben yaptım sayın siz. Ben üşeniyorum şu an yapmaya.
<laughs> Çok komik.
Lan oğlum. Lan oğlum.
Diyor. Selen, şimdi V R'ı nasıl buldun? Yani nasıl V R diye bir şeyi hayatında buldun?
Ee, kardeşimin sünnet hediyesi olarak geldi.
<laughs> Sonra.
Bana bana hiç oynatmıyordu bu benim hediyem diye.
<laughs>
Sürekli kızıyordu oynayınca. Sonra ona bilgisayar alınca bana kaldı tabii.
Okey. Diğer soru. Gorilla Tag'i nasıl buldun? Direkt V R'ı alınca mı aldın? Yoksa sonradan mı buldun?
Of, hiçbir şey ben bulmadım. Hepsini süper zeka kardeşim indirdi. Ben hiçbir şey yapmadım.
Oh yeah. Tamam. Başka soru soralım mı?
Be. Sen istiyorsan sor.
Tamam. beş çarpı otuz kaç eder?
iki yüz elli.
Yanlış.
Ben biliyorum.
Ne?
Ben biliyorum.
Kaç?
Şöyle göstereyim ben kısaca.
Oh, oh yeah. Oh yeah. HaxpierV abimiz şov yapıyor.
Oğlum o benim hareketim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdiki sıra Funky. Özel kişiyi en sona koymalıyız.
Aa, bir dakika. <clears throat> Gelin. Oh, kolum sıkıştı, evet.
Orada ne var? Yok bir şey. Funky'ye şimdi soru soruyoruz. Funky, V R'ı nasıl buldun?
İlk önce Haxpier'in videosu dedim. Gorilla Tag videosu çekiyordu. Dedim nasıl yapıyorlar? Sonra bir baktım V R denilen bir şey varmış. Sonra Letgo'dan aldım.
Gorilla Tag'i, ya direkt Gorilla Tag'i oradan bulmuşsun. Peki, diğer soru. Haxpier'le nasıl arkadaş oldunuz?
Ben Haxpier'e edit yapıyordum. Haxpier de bana yorum attı.
Hı hı.
Böyle yapa yapa resmen hiç beklemiyorduk ama samimi bir arkadaş olduk.
Oo. Peki arkadaş olduktan sonra e- ekibe girmek nasıl bir his?
Güzel.
Güzel bir hisse bir, bir tane daha soru sormam gerek. You got deja vu. Ah.
<laughs> Şimdi en özel, önemli, very important person olan ve
Evet, Daga.
evet, Doug. Doug'ı yakalasana, üşeniyorum. Haxpier'e geçtik. Başlıyoruz. Videonu, videoya abone olmayı unutmayın. Gece üçte yiyeceğim. Lütfen, şaka yaptım.
Ben yiyeceğim.
Şaka.
Ama ben şaka yapmadım.
Altı defa.
Duydunuz. <laughs> Duydunuz. Tamam, şimdi HaxpierVR. Sana en önemli yani basic soruyu sormak istiyorum. Hüsniye'nin adını na- Hayır, Hüsniye'nin adını nasıl Hüsniye buldun?
Bir yarın nasıl bu? Tipe bak. Bunda ne adı olabilir buna?
Çünkü Hüsniye'ye benziyor.
Ne uyabilir? Hüsniye. Şimdi ben başta Hüsnü diye düşündüm.
Hüsniye peki.
Ama buradan bakınca dedim bu birazcık kıza benziyor böyle. Hüsniye koydum.
Hüsniye harika. Peki. HaxpierVR ismini nasıl buldun? Limonla Haxpier'in ne alakası var?
Şimdi ilk hangisini anlatayım?
Yani ilk önce HaxpierVR'in adını nasıl buldun, sonra limonla Haxpier'in ne alakası olduğunu.
Aksi.
Şöyle, ben Craft Rise oynuyordum ve o zamanlar şey vardı.
Of.
Oğlum sen artık otursan oturduğun yerde bir yerinde kurt mu var lan senin?
Ya tamam ya.
Evet var.
<laughs>
Ben işte Craft Rise oynuyordum ve o zamanlar skin bug'ı vardı.
Hı hı.
Böyle bir ne, Name M C diye bir site var. Orada isimler vardı. Skinleri yapıyordum. Orada bir tane skin vardı. Çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Orada HaxpierVR ismini gördüm. Yani Pierre'di ismi.
Çalmış.
Pierre'di, ben Hax koydum başına.
Oo. Harika. Yani senin adının değeri Craft Rise.
Aynen. Şimdi limonu mu bahsedeyim?
Peki. Evet, limonla Haxpier'in ne alakası var yani? Kendini nasıl limon olarak?
Şerefsiz kanser yüzünden.
Takipçiler çıkardılar.
Bir ara
Kanser bu videoyu izliyorsun.
Takipçiler ve kan.
Swagger ben kanser girmiştik koda.
Hı hı.
Sonra Codax'e girdik. Orada birkaç kişi vardı. O zamanlar böyle çok dolu değildi.
Evet.
Dedi sarı sarı limona benziyorsun dedi. Allah, paradoksa dönüştü o.
Allah. O limon adam öyle mi oldu?
Muz diyorlardı zamanında.
Peki. Son ve iki tane soru soracağım ya. Canım sıkıldı. Gorilla Tag'e en iyi soru. V R'ı nasıl buldun? Yani V R diye bir şeyi nereden buldun? Nasıl aldın? Falan filan.
Şöyle, ben çok küçükken kuzenim
Bak böyle buldu, bak böyle buldu, bak bak. Bak böyle bilgisayarda geziyor, böyle hepsi burada da görüyor bir anda. Vaa diyor. Tamam yapacağım.
Reklam yapma, cancellanırım. <laughs>
Ya adam reklamın derdinde.
Hepsi bak.
yani işte ben kuzenle
Hı hı. Get
Şimdi
eğer bir daha konuşursan ben
out.
anladın mı espriyi? Anladın mı espriyi?
konuşursan o yeşil olan rengini siyah yaparım yaka yaka.
Anladın mı espriyi? Tamam, özür dilerim.
<laughs> Racist. No no no. Evet.
Hayır, o anlamda değil.
<laughs>
Ha, şimdi ben çok küçükken kuzenimle Roblox oynuyordum. Roblox'ta bir o-
<laughs>
Bir oyun vardı böyle, her yer ormanlıktı falan. Baktım havada böyle elleri olan bir şey uçuyor. Sonra YouTube'da araştırma yaptım nasıl büyük elli olunur diye.
Elleri. Ha, V R Hands.
Yok, V R Hands değil, ba- başka bir oyun.
Büyük elli.
V R Sandbox mu, öyle bir şeydi.
Başka. Aa, biliyorum oyunu. Evet.
Sonra bir baktım öyle bir headset vardı. O zaman var V R Box vardı, biliyor musun? Telefon koyuyorsun.
Evet evet biliyorum, böyle koyuyorsun böyle.
Onunla girmeye çalışıyordum, olmuyordu.
Yaşandı, onaylandı.
Oradan buldum.
Evet.
Oradan, oradan buldum.
Peki en bomba soru geliyor.
Telefon numara,
<laughs> Hayır hayır. Hayır. Discord'da neden?
T C kimlik numaran.
Hayır. Discord'da neden kaç aydır aktif değilsin?
Discord'da aktif olmadığımı kim söylemiş?
Oy aktif. O aktif, her zaman aktif.
Oh my god. Oh my god.
Hesaba, hesaba tıklayınca orada çevrim dışı alma özelliği var ya hani.
Aa, unutmuşum.
Çünkü bazı eşekler kuralları ben aktif değilken çiğniyor.
Spam atıyor. Evet.
Ben aktifken cennetlik oluyorlar. Ben de bunu test etmek istedim. Ama şu anda hesabımı kaybettim. Giriş yapamıyorum. O yüzden yeni Discord sunucusu açıldı.
Yani tüm Discord sunucusunun açılması.
Benim mod yap geri.
Yani böyle Discord kapanması bir bahane miydi?
<laughs>
Hayır yok. Ben planladıktan sonra hesabı kaybettim.
He.
Yeni bilgisayar alınca kayboldu hesap.
Okey okey. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve buradan HaxpierVR, Selen ve Funky'ye teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsak ne oluyormuş HaxpierVR abi?
Oğlum ben niye siyahiyim?
Bye bye amigos. Hadi bugünlük podcast için benim outro'mu yap bence.
Oğlum ben niye siyahiyim?
Çok bir şey olur. Hani oyunsuz kalmayın falan.
Oyunsuz kalmayın.
Oyunsuz kalmayın. Oyunsuz kalmazsanız oyun oynamaya gel.
Oyunsuz kalmayın.
In New York, I Milly rock, I did my socks off.